Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in Bambaşka Bir dizi setinden gelen görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Burak Deniz ve Hande Erçel'in başrolleriyle yayınlanan Bambaşka Bir dizisi muhteşem bölümüyle yine ekranlara gelmiş olacak. Sizler için çok özel set görüntülerini paylaştık. Oyuncularımız hepsi bir arada ve karavan önünde bir paylaşım yaptılar ve Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri gözlerden kaçmadı. Komik, şahane ve güzellik dolu, aşk dolu görüntüler herkes tarafından çok sevilmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bambaşka Bir dizisi ve Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini, yepyeni karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.